Herkese merhabalar. E, kapanış fişi oluşturma, yeni dönem açılışı ve açılış fişi oluşturma kayıtlarını göstereceğim. Muhasebe modülüne geliyoruz. Fiş girişi. Buradan fiş tipine kapanış seçip açıklamayı da kapanış fişi yazıyoruz. Kaydet dediğimizde kapanış fişimiz oluşmuş olacak. Açıklamaya isterseniz şuradaki çarpıya basarak e, ilk baştaki açıklama ve tarihi otomatikman alabilirsiniz. Kaydet dediğimizde kapanış fişimiz oluşmuş oluyor. Şimdi yeni dönem açmayı göstereceğim. Yöneticiden diğer işlemler, toplu dönem açma diyorum. Burada denemeyi seçiyorum ve dönem aç diyorum. Burada dönemim açıldı. Dönemi e, şirketler sekmesinde görebilmek için buradan çıkıyorum. Farklı bir firmaya giriyorum. Daha sonra <laughs> tekrar denemeye giriyorum. Ancak o zaman görünüyor. Bilmiyorum sadece bende mi böyle ama şimdi geldi. Şimdi burada e, açılış fişimizi oluşturacağız. Bunun için tekrar yönetici diyoruz. Diğer işlemler ve toplu dönem aktarma. Kapanış fişinden e, alacağız bu kayıtlarımızı. Ben burada tümünü seçiyorum. Deneme, dönem aktar diyorum. Tümüne evet dediğimde bütün yaptığım tanımlamalar, e, açılış fişi hepsi yeni döneme aktarılıyor. Aktarma işlemi tamamlandı. Yeni döneme gelip muhasebe fişi, fiş işlemleri, fiş listesine baktığımızda bakalım açılış fişimiz burada mı? Evet, burada. Faydalı olması ümidiyle kolay gelsin.